İyi günler. Ben kalp ve damar cerrahi uzmanı Orhan Coşkun. Bugünkü konumuz varis çorabı kullanımı. Hastalarımızın bize çok sık sorduğu bazı soruları burada açıklığa kavuşturmaya çalışacağım. Çoğu varis hastasının çekmecesinde kullanmadığı bir varis çorabı muhakkak bulunur. Peki neden kullanmıyoruz varis çorabını? Belki de nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Belki de kullanımı bize zor geliyor. Belki de ne işe yaradığını çok iyi bilmiyoruz. Kullanıyoruz, kullanıyoruz ama bir türlü varislerimizden kurtulamıyoruz. Varis çorabının ne işe yaradığı ve nasıl kullanılacağı iyi bir şekilde izah edildiği zaman aslında çoğu kişi bunu daha sağlıklı bir şekilde kullanabilir. Biz varis çorabını iki sebeple kullanırız. Birincisi korunma amacıyla. Yani varis riski yüksek olan kişilerde varislerin ilerlemesini engellemek, varislerden kaynaklı şikayetlerin oluşmasını önlemek, varis çorabının kullanımındaki en büyük amaçlardan bir tanesidir. Bir de ameliyata girecek olan, özellikle ortopedik ameliyatlar gibi uzun saatler boyunca hastanın yatması gereken durumlar için ameliyat öncesi kullanılan anti-emboli çorabı dediğimiz bir çorap vardır. Yeri gelmişken bundan da bahsedelim. Bu da koruma amaçlı kullanılır. Az hareket edeceği durumlar için hastanın toplar damarlarında kan birikip pıhtı oluşması, bunun daha sonra hayatını riske atacak problemlere sebep olmasını önlemek amacıyla böyle uzun saatler alacak ameliyatlar öncesinde hastaya giydirilir bu antiembolik çoraplar. Bunlar genelde beyaz renklidir. Diğer varis çoraplarından bu yolla da ayrılabilir. Koruma amaçlı kullanımda özellikle riski yüksek olan ya da varis hastalığı olan kişiler, diyelim ki bir seyahat yapacaklar, diyelim ki uzun saatler boyunca ayakta kalacaklar. Bu durumlarda da korunma amacıyla kullandırılmaktadır varis çorapları. Varis riski yüksek olan kişiler dedik. Uzun saatler boyunca ayakta olan kişiler ya da oturarak çalışan kişiler çok hareket etmeden ya da hamilelerde eğer varis riski görülüyorsa muhakkak varis çorabıyla bu kişilerin de desteklenmesi gerekmektedir. Bunlar korunma amacıyla olan kullanımlardır. Bir de varis çoraplarını biz tedaviye destek amaçlı kullanırız. Çoğu varis tedavisinin arkasından tedavinin daha kalıcı olması, daha işlevsel olması amacıyla hastalara belirli bir süre için varis çorabı giydirmekteyiz. Eskiden olduğu gibi ameliyat sonrası çok uzun süreler bu kullanımlara artık ihtiyaç olmamaktadır. Artık varis çorabı kullanımı bu ameliyatsız dediğimiz tedavilerin büyük kısmında çok kısa süreleri almakta. O sebeple de hastalarımız tarafından daha kolay tolere edilebilmektedir. Mesela köpük tedavisi sonrası, lazer uygulamaları sonrası, Yapıştırma sonrası sınırlı süre bu çorapları kullandırıyoruz hastalarımıza. Peki varis çorabını nasıl kullanalım? Birincisi, bütün gün kullanmak gereklidir. Zaten doktorumuz bize bunu izah edecektir. Sabah daha yataktan kalkmadan, ayaklarımızı sarkıtmadan varis çorabını giymek lazım. Eğer duş alacaksak duştan sonra bir yarım saat kadar ayağımızı kalp seviyesinin üzerinde olacak şekilde dinlendirip tekrar giymemiz lazım. Bu korunma amaçlı kullanımda önemlidir. Tedavi amaçlı kullanımda bu şekilde olmasına ihtiyaç yok. Çoğunlukla hasta kalkar kalkmaz ayağını da sarkıtabilir. Direkt olarak varis çorabını giyebilir. Tedavi amaçlı kullanım birazcık daha farklıdır. Spor yaparken varis çorabı çıkarılabilir. Banyo yaparken zaten çıkarmak gereklidir. Tekrar banyo sonrası aynı şekilde korunma amaçlı kullanılıyorsa ayaklar yukarıya konup dinlendikten sonra giyilmeli. Peki varis çorabını ne kadar kullanacağız? Tedavi oluncaya kadar varis çorabı kullanmamız gereklidir. Ya da eğer bacak kaslarımızı çalıştıran bir egzersiz yapmaya başladıysak ve düzenli bir şekilde bunu yapıyorsak varis çorabı kullanımını azaltabiliriz. Ancak bazı insanların maalesef ömür boyu varis çorabı kullanması gerekiyor. Derin toplar damarlarında pıhtılaşma yaşamış ve yeteri oranda tedavi olmamış kişiler bunlara örnektir. Bu kişiler bir de uzun süre ayakta çalışıyorlarsa varis çorabı kullanmadıkları takdirde ya da kilo aldıkları takdirde çok şiddetli ağrılar yaşarlar. Peki hangi çorabı kullanalım? Varis çorabını genelde bize doktorumuz yazmıştır. Ve yazarken basıncını ve çorabın hangi seviyede olacağını yazmıştır. Bu iki konuyu satın alacağınız yere reçete eder. Çorabı almaya gittiğinizde bacak ölçülerinize göre size uygun bir çorap seçilerek ve doktorunuzun önermiş olduğu basınç ve seviyede çorap verilir. O sebeple bir arkadaşımızın ya da akrabamızın çorabını kullanmak ya da internetten çorap almak çok doğru bir seçenek değildir. Bazı hastalıklara yönelik olarak özel çoraplar da tavsiye edebilir doktorunuz. Mesela varis yarası varsa, lenf ödemi varsa kişinin ona uygun çoraplar da bulunmaktadır. Şimdi gelelim varis çorabı kullanımının en sıkıntılı tarafına. 1. Kullanımı zordur. 2. Yaz aylarında daha da zor olmaktadır. 3. Estetik olarak bizi çok da memnun etmez. Şimdi bu 3 problemin de aslında çözümü var. Birincisi kullanım zorluğu gerçekten zordur. Fakat kullanımı kolaylaştıran bazı aparatlar vardır. Bunlardan bir tanesi çoğu varis çorabının içerisinde bulunan kaydırma çorapları. Bunlarla daha kolay bir şekilde giyilebilir. Özellikle açık uçlu çoraplar alındığı zaman bu daha kolay bir şekilde kullanım sağlayabilir. Bir de özellikle yaşlı kişiler için, eğilmesi zor olan kişiler için bir aparat var. Şimdi bunun bir örneğini göstereceğiz. Bu aparat nasıl kullanılabilir? Daha kolay bir şekilde çorabı giymenizi sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi bu bir kolay kullanım aparatı. Önce çorabımızı bu aparata giydiriyoruz. Topuk kısmı iyice çıkacak şekilde aşağıya doğru itiyoruz.
Şimdi ayağımızı içine geçirerek yan taraflardan kendimize doğru çekiyoruz. Bunu da gösterdikten sonra şimdi gelelim bu yaz dönemi kullanım sıkıntısına. Evet doğru, yaz döneminde bacağımızı sıkan çoraplar giymek bizi sıkıntıya sokar. Fakat firmalar bunu da düşünmüşler ve pamuk oranı daha yüksek olan daha ince çoraplar yapmışlar. Yazlık çoraplar deniyor bunlara. Bunları yaz dönemi kullanmak nispeten daha kolay olmaktadır. Yine üçüncü zorluk, estetik açıdan bu çorapların çok da güzel olmayışı. Özellikle hanımlar bu konuya çok dikkat ediyorlar tabii, haklı olarak. Fakat artık onlar için de daha ince, kadın çorabına benzer hatta görüntüde ve değişik renklerde alternatifler var. O sebeple de kullanım kolaylığı estetik açıdan da biraz daha iyi hale gelmiştir diyebiliriz. Son olarak şunu da eklemek isterim. Bazen hastalarımız, hocam bize dar kıyafetler giymeyin diyorsunuz ama varis çorabı hepsinden daha dar, bu nasıl oluyor? Bu çoraplar özel çoraplardır. Basınç bilek kısmında daha yüksek, yukarıya doğru gittikçe basınç kademeli olarak düşmektedir. O sebeple herhangi bir bacağımızı kasan kıyafetten farklı bir işlev yapmaktadırlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.